Bu arada mübarek umudumuzun gerçekleşmesini, Ulu Tanrı ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yücelik içinde gelmesini bekliyoruz. Amin. Rab İsa'nın dünyaya tekrar geleceği, gelişiyle ona iman edenlerin dirileceği, onunla birlikte dünyada bin yıllık egemenlik süreceği, sonrasında da Baba Tanrı'nın sonsuza dek kutsallarla birlikte yeryüzünde yaşayacağı çoğu zaman duyduğumuz ve duyurduğumuz müjdeye dahil değil. Oysa ki İsa'nın tekrar gelişi bizlerin mübarek umudu, kutsal ruhun ve Mesih'in gelini olan kilisenin Maranata çağrısıdır. İsa Mesih Matta yirmi dörtte işte bu müjdenin son gelmeden bütün uluslara duyurulacağını söyledi. Elçi Pavlus müjdelemek için gittiği Selanik'te sadece üç hafta kalmasına rağmen verdiği müjde İsa'nın ikinci gelişi ve öncesinde yaşanacaklar odaklıdır. Pavlus için eskatoloji pastoral bir meseleydi. Çünkü İsa'nın geri dönüşü Yeni Antlaşma Kilisesi'nin görkemli umudu, kutsal bir yaşam sürmesindeki motivasyonuydu. Elçilerin duyurdukları müjde de çarmıh merkezi ve ikinci geliş odaklıdır.